Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Granny'ye devam ediyoruz. Korkunç bir oyun. Bu arada şunu keşfettim. Şu kapan kapanıyormuş ama açılmıyor. Ee, biz korktuğumuz için e, Kuzey oynayacak bu oyunu. Ee, Ahmet Kuzey.
Asus.
Kanalının adı Canavar Z L.
Canavar Z L.
Onlara da abone olmayı unutmayın.
Emir Deniz Üner'e de unutmayın.
Emir Deniz Ünal'e de abone olmayı unutmayın.
Herkes sessiz olsun bir.
Evet. Arkadaşlar. Oyunun tırsıtıcı bir havası var ya. Bir de yavaş yavaş yürüyoruz ya böyle bu oyunlarda. Arkadaşlar bu arada Slendrina daha korkunçtu. Slendrina'nın devamının gelmesini istiyorsanız abone olun. Abone olursanız da Kuzey'i cesaretlendirmiş olursunuz. Geliyor. Arkadaşlar. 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 Eğil eğilemez ya. Bay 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 bay. Niye sessiz oluyor? Ya bir git artık, kap kapan koydu. Geri buraya geliyor. Vallahi sinir bozacak. Bu da çıkma ya. Çıkma çıkma çıkma. Çıkma ya. Bir de yavaş yavaş şuraya tweet. Tweet oldum. Bir şey olmaz.
Ne yapıyor ya bu?
Bedava bizim için yıktı orayı, boş ver. Hmm, hadi git bir artık be kadın. Yürü git be Granny. Dönüp koşsana direkt. Kaçsana.
Yakalar ya.
Yakalar mı? Ya bu adam buraya geliyor, yeter.
Artık yeter. Of.
Basayım mi? Basayım mı çıkmaya?
Allah var sen oynuyorsun güzel. E, yaptın ayıp ha. Geliyor geliyor kapan koyuyor ya.
Ee, arkadaşlar. Aa gitti.
Hayır.
Gitti gitti.
beş saniye. beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
Lan oraya gitti o. Geri zekalı kaç. Kapana değme. O da devirme.
Bak şunu devireceğim. Nerede olduğunu öğreneceğiz. En azından yolumuz azaldı.
Devirince ses geliyor mu? Geliyor mu? Geliyor.
Geliyor geliyor.
Koşarak geliyor. Mal oraya niye bakıyorsun? Demek ki biri devirmiş. Ya önümüze kapan koydu adam, yemin ederim. Neyse. Bir, iki.
Arkadaşlar kaçıyoruz şu anda.
Hiç bilmiyorduk ya.
Arkadaşlar e, bu oyunun nasıl bitireceğini bilen varsa e, yazmayı unutmasın yorumları. Yorumlarda.
Space'in key ne lan? Nereye takılıyordu?
Şey anahtar demek oldu. Oraya bir şey... Aa. Burada bebek var. Granny'yi alıp çıldırsana. Neyse öbür videoda yapmıştık. Yapma yapma.
Yapmayayım mı?
Yapma. Ha. Aynısını yapmıştık geçen videoda. Arkadaşlar e, biz bir bu videoda şey yapacağız. Granny'ye kendimizi öldürteceğiz. E, son gün diye bir şey varmış oyunda. O son güne bakalım. Kuzey hadi hadi.
Bir dakika gelsin de.
Son güne bakalım. Git Granny'nin oraya. Öbürünün öldürme animasyonu bence daha iyiydi. Granny nerede? Bu arada o kadının adı Granny'ymiş. Aha geldi.
Selam.
Yok ya, bunun öldürüş animasyonu kötü. Öbüründe birden çıkıyordu karşımıza değil mi?
Aynen zordu ya.
O bayağı zordu arkadaşlar.
Bakmadınız mı önceki videoda öldürüş animasyonuna? Baktık.
Baktık.
Niye şimdi aynı şeye bakıyorsun?
Son geceye bakacağız. Git bir daha öl. Son geceyi görsün izleyiciler. Onu şey yap gelsin. Bu arada tam gelirken yatağın altına kaçsana. Yatağın altına da inebiliyor bu arada arkadaşlar. Biz denedik biraz. Tam gelirken.
I see you.
E gelmedi.
Şuradan çıkacak. Bak izle. Selam, ben Eva.
Arkadaşlar daha üçe geldik. D üç. Yani üçüncü gün.
Hiç bilmiyorum.
Hiç bilmiyorduk değil mi? Ya işine bak Kuzey. Kamerayı sallıyor. Masayı da ver.
Wow. Kabisuri. Selam.
G G Craft man. Hadi. Hah. D dört. Ne yapıyorum? Ekrana dokunup duruyor arkadaşlar. Aa, çok yara yedik ya, yüzümüz kanlı çıktık. Görüntü daha kötü oldu.
Wow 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 wow. Come on man.
Kuzey şu anda manyak gibi oynuyor.
Wow wow wow. Aman Allah'ım, kapana sıkıştım.
Aa, öldük arkadaşlar. Evet, son gün. Arkadaşlar beşinci day, the last day.
Son dükkanı.
Son gün.
Bakın yaralar bereler.
Daha yavaş mı kalkıyoruz?
Evet, çok yer aldık ya. Daha yavaş kalktık.
Wow.
Arkadaşlar bakacağız. beşten gün son günde kaçamazsak ne yapacağız?
Wow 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 wow.
Arkadaşlar son günde de öldük. Ee, altıncı günde tamamen öldürüyormuş bizi. Onun animasyonuna bakacağız. Hı hı. Bu ne?
Yeni animasyon mu gelmiş ya?
Bilmiyorum. Bu ne? Şok. Arkadaşlar Osmanlı tokadı attı. Abo yüzümüzü kafan ezdi ya. Yalnız Osmanlı tokadı attı bize kadın. Neyse arkadaşlar. Bugünlük bu kadardı. Ee, Emir Deniz Ünel kanalına ve Canavar Z L'ye abone olmayı unutmayın.
C'si büyük ve Z L'si de büyük.
Ee, evet. E, bana da abone olmayı unutmayın. İstediğiniz öneri yorumlara yazın veya devamını. Ee, abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.